Merhabalar efendim. Ekler pastayı çok seviyorum ama tek tek uğraşacak vaktim yok diyorsanız toplaşın, koşun gelin. Çok kolay, müthiş lezzetli bir ekler pastası yapıyoruz. Hemen kremasıyla başlayalım. Yoğurt yapmak için aldığım sütten yarım litresini ayırdım. Hafta sonu bu pastayı yapmayı planlamıştım çünkü. Pastörize süt kullanmadım. Dolayısıyla yarım litre süt kullanıyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker. Şeker özellikle az koydum ben. İsterseniz bir su bardağı da koyabilirsiniz. bir yumurta, bir yemek kaşığı tereyağı. Hepsini kıvam alana kadar güzelce pişirdim. Bu arada bir çimdik de damla sakızı ilave ettim. Ee, ve kabuk bağlamaması için de üzerine piştikten sonra temiz bir naylon örtüp bir kenara alıyorum. Aslında meşhur bir Polonya pastası bu. Adı Karpatka. Fakat ben bunu biraz değiştirerek eklere benzettim. Sıra geldi hamura. Ee, bildiğimiz klasik bir ekler hamuru bu. Bir su bardağı suyu tencereye alıp yüz yirmi beş gram tereyağı eriyene kadar kaynatıyorum. Yarım çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı un ilave edip unu da beş altı dakika karıştırarak ateşte pişiriyorum. Tenceremizin hamurunun güzel pişmesi için çelik olması önemli arkadaşlar. Ben bir çay kaşığı kadar da kabartma tozu ilave ettim. Ve daha sonra hamurumu biraz soğuması için bir kenara bırakıyorum. Hamur yeteri kadar soğuyunca dört tane yumurtayı teker teker kırıp her birini hamura güzelce yediriyorum. Evet, tıpkı ekler gibi hazırlanıyor. Tek fark orijinal tarifte üzerine sadece pudra şekeri serpiliyor. Ben tamamen, e, eklere benzemesini istediğim için çikolata sos hazırlayıp döküyorum. Sos dökmeden de yapabilirsiniz. Ya da bambaşka bir sos, ne bileyim meyveli bir sos yapabilirsiniz mesela. İç kremasını istediğiniz şekilde hazırlayabilirsiniz. Ben sizle kendi yaptığım şekilde paylaştım. Yaratıcılığınızı konuşturup istediğiniz şekle, çeşide dönüştürebilirsiniz tabii.
Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, pişirme yöntemiyle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Normalde hamur ikiye bölünüp ayrı ayrı pişiriliyor. Ben daha pratik olsun diye yağlı kağıda iki tane yuvarlak çizip, e, hamuru bu şekilde ikiye bölüp yuvarlakların üzerine yayıp tek tepside pişirdim. İstediğiniz fırın kabında pişirebilirsiniz. Borcamda bile yapabilirsiniz. Kare, dikdörtgen, yuvarlak fark etmez. E, sadece dikkat edeceğiniz şey hamuru ikiye bölmek. Sonrasında ben kelepçeli kalıba koydum. Kelepçeli kalıbınız yoksa da hiç önemli değil. Yuvarlak bir borcamda da yapabilirsiniz. Ya da tamamen düz bir tepsinin üzerinde iki tane yuvarlağı üst üste koyarak da yapabilirsiniz. Hamuru ikiye bölüp ayrı ayrı da pişirebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi tek kağıtta ikiye bölüp de pişirebilirsiniz. Yuvarlakları daha küçük yapabilirsiniz. Hatta denemedim ama dikdörtgen e, borcama hepsini yayıp piştikten sonra ortadan bölüp e, üst üste katlayıp kare bir pasta da elde edebiliriz diye düşünüyorum. Yapmadım ama olabilir. Bu dediğimi pandispanyalı başka çeşit bir yaş pastada deniyorum. Çok da güzel oluyor ama bunda hiç yapmadım. Pişen pasta tabanlarından bir tanesini kelepçeli kalıbın altına yerleştiriyorum. Kremamı alıp hemen dökmüyorum. Yarım paket krem şanti koyuyorum. Kremam çok fazla olmadığı için hepsini koymadım. İyice karıştırıp öyle döküyorum.
Kremanın üzerine de pişen ikinci tabanımı koyuyorum. Normalde dediğim gibi orijinal tarifte üzerine pudra şekeri serpip dolaba kaldırmam gerekiyor ama ben ekler gibi olsun istediğim için bir paket çikolatalı sosu iki su bardağı sütte pişirip üzerine döktüm. Biraz soğumasını bekledim. Hemen dolaba koymadım. Soğuyunca dolaba kaldırdım. E, dolapta üç saat beklettim arkadaşlar. Daha önce bu tarifi yaptığımda bu kadar bekletmemiştim. Kestim. Keserken biraz zor oldu ve yerken de e, tabanların üst ve alt biraz sert olduğunu hissetmiştim. Yani bekletmek çok önemli. Çünkü bekletince e, hamuru da yumuşuyor. Yerken de çok daha kolay kesiliyor. Çok daha güzel bir lezzet veriyor.
Ekleri sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Çocuklarınıza ve misafirlerinize yapacağınız pratik ve nefis bir ekler pasta bu arkadaşlar. Mutlaka ama mutlaka deneyin. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. E, deneyenlere de afiyet olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.